Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Amma ba'd. Müminler, günlerin en eftali olan ve kıyametin de kopacak olduğu bugün, yani Cuma günü kopacak olduğu, ne zaman belli değil. Bugünümüz bütün Müslümanlara hayırlar getirsin. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yolundan bizi ayırmayıp onun şefaatine bizleri Rabbim nasip eylesin. Ve yarın ruz-ı cezada hesabımızı kolay, defterimizin, amel defterimizin sağ tarafımızdan verilerek cennete giren Cemalullah'a nail olanlardan bizleri kılsın. Mümin kardeşlerim, Kıyamet Suresini okudum. Son zamanı da görüyorum daralmıştır biraz. Son birkaç ayeti kerimesi üzerinde tercüme olarak fazla bir şey söylemeden hiç olmazsa malumatımız olsun. Ne buyuruyor Rabbimiz? Okuduk ama hocalar yarım yamalak biliyorlar Kuran ayetlerinin tercümesi hakkında. Cemaatimiz de ne buyuruyor Rabbimiz? Belki tefsirlerden okuyanlarınız vardır, okuyanlarınız olmayabilir. Onun için bu son ayeti kerimeleri sizlere sadece tercüme olarak belki bir iki kelime ilave olunabilir etmek suretiyle bugünkü nasihatimizi, vaaz-ı nasihatimizi böylece değerlendirmeye çalışalım. Mümin kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, Eddinun nasiha, din nasihatten ibarettir. Din nasihatten ibarettir. Üç defa Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurmuş. Eddinu nasiha, eddinu nasiha, eddinu nasiha. Din nasihatten ibarettir. Kim için? Allah için, Allah rızası için yapılır bu. Sonra onun sevgili peygamberinin yolunu getirdiklerini anlatmak için. Ondan sonra da Müslümanların Evet, bu vaaz-ı nasihatten istifade etmeleri için demek oluyor ki din nasihatten ibarettir. O halde müminler biliyorsunuz ki hep aynı şeyleri söylemiş olmayalım da biz bu dünyaya imtihan için geldik. Bu imtihanı başarılı olabilmemiz için mutlaka ve mutlaka Allah-u Azimuşşan'ın gönderdiği kitabına, onun Resulü'nün sünnetine, hadislerine bakmamız icap eder. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol denildiği gibi. Yol budur. Başka çıkar yol bilmiyorum. Bilmiyoruz. Ama biz tabiatıyla bunu her zaman hatırlatıyoruz ki ahiret vardır diye dünyayı ihmal etmek yok. Ne gerekiyorsa, nasıl emredilmişse dünyamız içinde, dünya içinde, hatta insanlık içinde gücümüz ne yetiyorsa onu yapmakla yükümlüyüz, sorumluyuz. Görüyorum zaman dar oluyor ama fazla da uzatacak değil. Bu sorumluluğumuzu Cenab-ı Allah bize yüklemiştir. İnne aradna'l emane, biz yani inne aradna'l emane, biz emaneti yerlere göklere, dağlara taşlara teklif ettik de onlar kabul etmediler. İnsana teklif ettik, insana bunu alacaksınız diye Cenab-ı Mevla öyle buyuruyor, değil mi? Evet, bunu insan kabul etti buyurulmaktadır ayet-i kerimede. Düşününüz, emanet önemli bir şey. Dağlar taşlar insanlardan yapı itibariyle görüyorsunuz ki çok büyüktür. Yani ama bir sorumluluklar da yok. Rabbimiz böyle ifade buyuruyor, anlatıyor biz kullar için. Yani emaneti biz dağlara taşlara teklif ettik de kabul etmediler. Yapamayız dediler. Kabul etmediler derken biz yapamayız ya Rabbi. Bu emanet çok ağır bir şeydir. Demek ki bu haliyle insanlar dağlardan taşlardan daha metanetlidir, daha sağlam. Kim ama? Tabii bunu yerine getirmeye çalışan inançlı müminler. Yoksa o müminlerin dışındaki olanların hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur, hiçbir değeri yoktur. Allah katında yoktur mümin. Bunu böyle bilirsiniz. Bilelim, teknolojide ne kadar ilerlemiş olurlarsa olsunlar. Evet, ne yaparlarsa yapsınlar. Cenab-ı Mevla'dan güçlü, kuvvetli kim vardır? Hiçbir kimse. O halde Rabbimiz zaten bize bunu böyle buyuruyor. Serabiluhum min katıran ve taşa vucuhehumun nar.
akıbetlerinin onların o şekilde olacak olduğunu, ahirette ateşlere atılırken, hoca bizi korkutuyor veya tehdit ediyor şeklinde anlamayın, ben Kur'an ayetlerini söylüyorum. Bunları da bilmemiz lazım. Ateşe atılırken o küffar, inanmayan kişiler, onlara katrandan gömlekler giyilmiş olduğu halde atıldığı zaman hemen tutuşması için serabiluhum min katiranin ve tağşâ vucuhahum nar. Evet, atıldığı zaman da öyle olacak. Cenab-ı Mevla hidayetten bizi ayırmasın. Sahip olduğumuz İslam'ın ölçülerine uygun hareket etmeyi cümlemize nasip eylesin. Her neyse müminler, Kıyamet Suresi bu demek ki onu okumuştum. Son evet sayfası yarım sayfa kadar hemen süratle onun tercümesini sizlere söylemek istiyorum. Bu Sure-i Celile Mekke'de nazil olmuş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ve hiye erbaune ayeten ve o 40 ayetten ibarettir. İkinci sayfası hemen, çünkü yarım sayfa olarak başlıyor. Ondan sonra yarım sayfa olarak nihayet ediyor. Ondan sonra da gelen Sure-i Celile İnsan Suresidir. Medeniyet. Evet. Hel etâ alel insâni hînun mined-dehri lem yekun şey'en mezkûra. İnsanın üzerinden bir zaman geçmedi mi? O zaman yani asırlarca değil mi? Bizim Hazreti Adem'den bu zamana gelinceye kadar bilemiyoruz ama belki 5-6 bin sene geçmiştir. Yani Hazreti Adem devrinde var mıydık biz? Yok. O ilk insan odur. Ama o takdir ilahi böyle olmuştur. Ve işte o diyor insanoğlu hatırlamıyor mu ki? Evet. Üzerinden bir zaman geçti ki 3000, 5000 sene daha o zamana gelinceye kadar bir şeydi, hiçbir şeydi. Hatırlanmaya değer bir nesne bile değil. Zamanı geldi. Annelerin, babaların, efendim, annelerin karnından, sulbünden, değil mi, babaların sulbünden getirmiştir. İşte zikredilmeye dair bir şey değil. Yani İnsan suresidir bu, surenin ismi de. Onun hemen Kıyamet Suresinin bitiminde başlar. Evet, Rabbimiz buyuruyor. Kella bel tuhibbunel acil. Hayır. Yukarıdan aşağıya Hazreti Allah sayıyor. Kıyamet gününe yemin ediyor. Ayla güneşin birbirleriyle çarpışacak olduğunu, yıldızların böyle sağanak yağmur gibi ışıklarını söndürüp, yani kendi durumlarını evet, kontrolden çıkmış bir vaziyette yere veyahut da dökülecek olduğunu haber veriyor da insanoğlu bu manzarayı gördükten sonra yekûlu insanu yevme izin eynel mefer, nereye kaçalım?
Diye soracak. Nereye kaçacaksın? Zaten bu soru böyle olacak olduğunu Rabbimiz biliyor. Böyle bir söz insanoğlunun, insanların o gün nereye kaçalım da kurtulalım derken dünyamız işte, dünyanın içerisindeyiz. Halbuki bu dünyadan başka ay var, yıldız var, güneş var. Zaten güneşe hiçbir zaman gidemeyiz. En yakın diyelim ki ay bize var, işte onda göğe gittiler, geldiler vesaire. Diğer yıldızlara gitseler bile o yıldızlar orada duracak mı? En yakın yıldıza seneler boyu insan gitmesi lazım ki o da ışık senesi bilmem kaç bin sene gidecek. Gittiği zaman zaten insanın ömrü yolda bitiyor. Nereye kaçacaksın? Kella la vezer, artık yok. Kurtuluş. Bitti. Her şey tükendi. İlâ rabbike yevme izinil müstakar. Bugün dönüşünüz müstakar, varışınız, varacağınız yer Rabbinizdir buyuruyor. Ondan başka yok. O kapıya. Oraya döneceğiz. Nasıl geldiysek o şekilde gideceğiz. Annemizden babamızdan elbisesiz geldik. Yine elbisesiz, hiçbir şeye sahip olmadan gideceğiz. Sahip olacağımız şeyler amelimiz, dünyada yaptığımız işlerimiz onlardır. Zekatımızı veriyor muyuz? Dini mübin İslam için bir yardımda bulunabiliyor muyuz? Okutuyor muyuz? Okutturuyor muyuz? Yapıyor muyuz? Güzel camilere yardımımız oluyor. Yoksa pinti mi davranıyoruz? Bitti. O kadar. İşte başka yolu yok bunun. Demek la vezer. Bunları yaparsan işte kurtuluş odur. Tutup kaldıracaksın İslamiyet. Öyle olmaz. Sen yap, Allah razı olsun. Evet, Allah yardım eder. Bunlar artık modası geçmiş. Yani modası geçmiş derken bu söz sen de yardım edeceksin. Yoksa Allah tabii Cenab-ı Allah yardım edecek. İlk önce sebeplere sen tevessül edeceksin, tevekkül edeceksin. Allah da yardım edecek. Efendim, o bakımdan dini mübin İslam'a ne kadar yardım ettiğimizin bilmiyorum. Bir hesabını, bir testini herkes yapması lazım. Herkes kendisini çok iyi bilir. En iyi bilen de Hazreti Allah'tır. Değil mi? O halde bunları haber veriyor. La vezir ila rabbike yevmeizin müstakar. Devam ediyor bu ayet ama onlar üzerinde durmak istiyorum. Kella la, kella bel tuhibbunel acile. İnsanlık siz acile olan, yani acile dünyayı çok seviyorsunuz. Ve tezerûnel ahire, maalesef birçoklarınız da ahireti ne yapıyor? Terk ediyor, bırakıyor. Vur yansın, vur patlasın, çal oynasın hesabına. Bu böyle değildir. Olmaz. Bilmemiz gerek. Tezerûnel ahire. Tabii hepsi için değil ama genel olarak değil mi? İnanmayan, ondan sonra kötülüklere dalan insanlar için deniliyor. Vucuhun yevme izin nadıra.
Bakarsınız kıyamet günde öyle yüzler, simalar vardır ki nazıra, parıl parıl, nurdan parlıyor. Allah hepimizi onlardan kılsın müminler. Bunlar olacak mı? Olacak mı? Soruyorum. Olacak. Çünkü Rabbimiz hiçbir zaman yalan söylemiyor. O halde bu kötülüklerin nedir aslı? Ey insanlık! Sizi tenzih ederek söylüyorum. Ama insanlığın bu düştüğü akıbet nedir? Bu durum nedir? Bunlara bir kurtarıcı gelmedi mi? Bir İslam sesi, sedası hiç duymadılar mı? Ezanı, Kuran'ı hiç duymadılar mı? Dünya yer yerinden oynuyor işte. Müslüman ülkeler var, görüyorsun ne yapıyor? Niye bu inançlı insanlar Kur'an'a inandıkları için, Allah'a inandıkları için. Ha demek bir İslam var ya, bir din var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Risaletinin, tebliğinin, kitabının, ezanların, Kur'an'ın artık bugün ulaşmadığı hiçbir yer yok. Hele hele teknolojinin, hele hele iletişim şeyin olduğu bir durumda. O halde demek ki böyle vucuhun yevmeydin nazıra, o gün öyle yüzler vardı ki parıl parıl parlayacak. Ama bu kadar mı? İlâ rabbiha nazıra. Onlar mest olmuş, ayrı bir zevk içerisinde Rablerine bakardırlar diyor. Cenab-ı Allah cemalinden bizleri mahrum bırakmasın. Mümin kardeşlerim, cennette Hazreti Allah Celle ve Ala Hazretleri öyle nimetler hazırlamıştır ki hiçbir göz, hiçbir kulak, hiçbir Ademoğlunun, milyarlarca insanın hayal ve hatırından geçirip erişemeyeceği güzelliktedir. Size arz ediyorum. Bakınız, cennete müminler girdikleri zaman Hazreti Allah Celle ve Ala sabah akşam müminlere Kuran söylüyor. Ben öyle şeyden atmıyorum. Sabah akşam layık olan müminlere cemalini gösterecek. Ama evet, bu bir gösteriş içerisinde var ya, dünyanın bütün, cennetin bütün bu güzellikle akla hayale gelmeyen güzellikteki nimetler hepsi yok olacak, silip götürecekler. Çünkü onun güzelliğini Cenab-ı Mevla hepimize temaşa ettirsin. Hiçbir şeyle mukayese edilen şey değil. Onu arz etmek istiyorum. Silip süpürek götürecek. Böyle mutluluklar var müminler. Akıllı olan bu mutluluklara koşmaz mı? Peki, vucuhun yevmeydin nadıratun ila rabbiha ve vucuhun yevmeydin basiratun. Ama öyle yüzler de vardır ki onlar ters simsiyah kesilmiş. Hani ne derler? Yüzünden dökülen bin parça olur derler ya. Düşen bin parça olur. Cenab-ı Mevla muhafaza eylesin.
Mesaj çok açıktır Müslümanlar. Çok açık. Bunun artık ne derler? Lamı cimi yok. Lamı cimi yok. Öyle derler, bir tabirdir. Evet. Öyle pörsümüş, çirkin. Yani evet, görenler, orada bakanlar ne çirkin olduğunu müşahede. Kendisi bile bu çirkinliğinden dolayı yerlerin dibine batmak isteyecekler. Evet, hesap kitapta toprak olmak isteyecekler. Ama bu kabil değildir. Geçelim. Tezunnen yuf'ale biha fakire kella izâ belagatit terâki ve kîle men râk. Evet, ve zannennevul firâk ve tefetis sâku bis-sâk. Ya burada Rabbimiz devamlı söylüyor. Bunların üzerinde duracak olursak zamanımızın da geçtiğini görüyorum. İşte iki tablo, iki yol var, iki husus var. Bir hayra giden, kurtuluşa giden sağcıların yolu, bir de cehenneme giden ferikun fis-sa'ir ayet-i kerimede buyurduğu gibi, evet, saire giden, cehenneme giden yol var. Kim aklına göre hareket etmek istiyorsa işte sağ olan, yani akla ve diyelim ki ayet-i kerimeye ve sünneti, peygamberin yolundan girmek istiyorsa işte bu yol kurtuluş yoludur. Diğeri yol bataklıktır, çirkinliktir, felakettir, zorluktur. Bunun ucu cehennemdir. Cenab-ı Rabbül Alemin cümlemizi muhafaza buyursun. Hakkı hak bilip hakka ittiba eden, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden kulların zümresine hepimizi ilhak eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.